Meclis toplantımız başlayacak. Daima yüzün ak senin, yaptıkların hep hak senin. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Sayın Memduh Büyükkılıç.
Bugün burada sizlerle birlikte olmaktan çok mutluluk ve gurur duyuyorum. Bugün bu salonu hınca hınç dolduran gönül dostlarımız, bugünümüzü paylaştığınız için teşekkür ediyorum.
Belediye başkanımız da yeni dönemde projeleriyle alakalı sunum yapacak. Allah yolunu açık etsin. Kocasinan demek Ahmet Çolakbayrakdar demek. Bunu da biliyoruz.
Çok şükür Kayserimiz büyüdü, gelişti, güzelleşti. Koca Sinan'ımız ayrıca gerçekten yüz akımız olan konum ve durumlara erişti. Orada yaşayan kardeşlerimiz çok değerli başkanımız Ahmet kardeşimizin projeleriyle buluştu, buluşmaya devam ediyor. Bir dönem gecekondularla kuşatılmış olan bir şehirden, bir dönem 5 tane parkı geçmeyen park sayısıyla adeta bilinen şehirden, bir dönem lağımları sokak ortalarından akan şehirden, altyapı manasında, şehircilik manasında, belediye hizmetleri anlamında herhalde iyi bir noktaya geldiğimizi sizler de takdir edersiniz.
Salon salon olalı bu kadar kalabalığı görmemiştir diye tahmin ediyorum. Hepinize özellikle teşekkür ediyorum. Kayserimizin hemen çıkışında Himmetli'de Düver tarafında bir şantiye binası kurmuşlar. Sonra 140 kilometre ileride Yerköy'de bir şantiye binası var. Şantiye binası bir tane prefabrik, önünde iki tane kazma kürek bulunan bir yer değil. Tam 700 kişi çalışıyor. 4000 kişiye çıkacak bu. En yakın zamanda 4000 kişiye çıkacak.
İHA'yı da, SİHA'yı da, TİHA'yı da, Anka'yı da, gemileri de, topları da, hafif silahları da, tabanca, tüfek, makinalı tabanca, makinalı tüfek ne varsa bunları yapıyoruz ve satıyoruz, ihraç ediyoruz. Biz söylediğimiz zaman bazıları rahatsız oluyor. Bundan önceki günleri hatırlayın. Bir koro vardı, koro, koro. Yapamazsınız, edemezsiniz. Arkadaşlar çatlasalar da patlasalar da uçağımızı da yapacağız, tankımızı da yapacağız, hepsini yapacağız.
Kocasinan'ın her bir bölgesinde, her bir mahallesinde, kırsalında, kent merkezinde daha güzel yarınlarda, imkanlarda yaşayabilmek için. Ve ilk başlığımız çevre belediyeciliği. Bu noktada her bir mahallemizde, her bir noktada 150'yi aşkın farklı alanlardaki parklarımızla daha yeşil bir Kocasinan'ı inşa etmek için.
Her alanda projelerimiz hazır. Allah nasip ederse sadece yeşil alan park yapımıyla değil, ağaçlandırma bölgeleriyle, orman yapabileceğimiz alanlarda, orman vasfındaki alanlarla birlikte 5 yılda 5 milyon metrekare yeni ağaçlandırma alanları ve yeni yeşil alanlar hedefiyle yola çıktık. Ve bunlardan birkaç tane kent parkı olabilecek nitelikteki kent parklarımızdan bir tanesinin örneği. Bütün parklardaki ana temamız vatandaşların rahat bir şekilde gelip oturabileceği, vakit geçirebileceği, keyif alabilecekleri mekanlar. Kadınlar, erkekler, yaşlılar, gençler, çocuklar. Hepsinin içerisinde, huzur içerisinde vakit geçireceği parklar olacak inşallah. Ve bunların bazılarında da özellikle biyolojik gölet yapmayı da hedefliyoruz. Biyolojik göletleriyle su hareketlerinin olabileceği tabii bir ortamı da şehrimize kazandırmış olacağız. Evet, 1000 kilometre yol dedik. Aslında baktığınız zaman 1000 kilometre yol ciddi bir yol ağı demek. Bunu yapabilmek için de bir şeylere ihtiyaç var. Sadece belediye yol yapacağım demekle yol yapamaz bu kadar büyük bir yolu. Kendimize ait bir asfalt plantimiz var. 240 ton bölü saat kapasiteli, kamudaki en yüksek kapasiteye sahip bir asfalt plant'i. Bir agrega tesisimiz var. Kamuda tek, belediyeler içerisinde tek, Kocasinan Belediyesi'nin olan bir agrega tesisimiz var. 250 ton bölü saat kapasiteye sahip bir agrega tesisi. Yetki ve sorumluluğumdaki işlerle ilgili, benim ekibimle olan işlerle ilgili ne diyorsam sözümün arkasındayım. Eğer ki ağzımdan bir şey yapacağım diye çıkmışsa evvelallah onu yaparım. Bunlardan çok daha fazlasını yapacağız inşallah. Geldiğimiz noktada bu kadar sürecin içerisinde bugün ve bundan sonrasında daha fazla yapabilmenin altyapısında neler var? Bir kere edindiğimiz tecrübe var. Kocasinan'ın her bir noktasını, taşını, toprağını, kırsallı kent merkezini, caddesini, sokağını, her bir tarafını çok iyi biliyorum. İddiayla söylüyorum. Her sokakta izim var. Her sokakta izim var. Öyle olunca da tabii ki üstüne yapacağımız çok işimiz var. Kendi tesislerimizle, üretken kadromuzla, genç dinamik yönetim kadromuzla ve her şeyden önemlisi bir kuruş, bir kuruş ne kamu bankasına ne özel bankaya, hiçbir bankaya ilk bir kuruş borcu olmayan güçlü bir belediye haline geldik.
Böyle olunca da elhamdülillah böyle ayaklarınız üzerine basa basa rahat bir şekilde konuşabiliyorsunuz. Ve evvelallah sizlerin sayesinde, sizlerin güveniyle, desteğiyle hep beraberce Kocasinan'ımızı bir önceki devraldığımız noktadan bir sonraki noktaya kadar taşıyabilmek için çok üreteceğimiz ama bugünkü görselleri de bir sonraki sunumda bakın neydi ne oldu denme noktasında tanınmayacak bir hale getireceğimiz bir Kocasinan inşa etmek üzere. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Rabbim güzel günlerde bir arada gelmeyi nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum. Allah razı olsun. Hep birlikte sağ olasınız.